Merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Talidomid faciası diye bir olayı duymuş muydunuz? yirminci yüzyılın ortalarına damgasını vuran bir olay. bin dokuz yüz ellili yılların başlarında karşımıza çıkan ve tarihteki önemli bir ilaç yan etkisi faciasıdır. Talidomid bin dokuz yüz ellili yılların başlarında bir Alman firması tarafından geliştirildi. Geliştirilme nedeni şuydu. Malum kadınlar sanayi devrimi sonrasında çok fazla iş hayatına atılıyorlar. Ancak kadınların bir sorunu var. Gebe olabiliyorlar, hamile olabiliyorlar ve gebe kadınlarda işi aksatan önemli sorunlardan bir tanesi sabahları karşımıza çıkan bulantı ve kusmalar. Bu ciddi bir sıkıntı yaratıyordu. Geliştirilen talidomid isimli ilaç gebelik bulantı ve kusmalarını kesiyordu. Bunun dışında rahatlık ve motivasyon sağlıyordu. Bunun üzerine firma bu reklamla yola çıkarak ilaca Almanya'da ruhsat aldı. Ruhsat aldıktan sonra birçok Avrupa ülkesi de ruhsat aldı. Üzerinde çok fazla araştırma yapılmadan, çok fazla değerlendirilmeden ilaç bir anda çok fazla kullanılmaya başlandı. Ve Almanya başta olmak üzere birçok Avrupa ülkesinde ilaç kullanımı sonucu dramatik bir tablo ortaya çıktı. Maalesef ilaç teratojen bir ilaçtı. Teratojen ne demek? Teratojen ilaçlar aracılığıyla anne karnındaki fötusa veya anne karnındaki canlıya zarar veren kimyasal etkiyi basitçe anlatan bir terim ve biz farmakologların en çok çekindiği konulardan bir tanesidir ilaç konusunda. Maalesef talidomid görüp görebileceğimiz en teratojen ilaçlardan bir tanesiydi. Bunun sonucu Almanya'da ve Avrupa'da aşağı yukarı on bin civarında kolsuz ve bacaksız çocuk doğumu oldu. Ve bu büyük bir trajediydi. Bu trajedi sonucunda bugün artık biz bu ilaçları çok daha dikkatli inceliyoruz. Faz araştırmalarından geçiriyoruz. Farmakovijilans diye de bir alan ortaya çıktı. İlaçlar izleniyorlar dikkatli bir şekilde. Peki bizim bugünkü konumuz aslında Türkiye'nin bu talidomid faciasından hiçbir yara almadan çıkması. Nasıl oldu diyecekseniz, İki tane namuslu, düzgün, bilimi özümsemiş bilim insanımız sayesinde bütün Avrupa talidomidden etkilenirken Türkiye tek bir kolsuz bacaksız doğum vakasıyla karşılaşmadı. Bunun sebebi Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın talidomide ruhsat vermemesi olmuştur. Neden ruhsat vermedi? Burada isimsiz iki kahramanımız var. Profesör Doktor Şükrü Kaymakçalan ve Ordinarius Profesör Doktor Süreyya Tahsin Aygün. Bu iki bilim insanımız bu ilacın teratojen etkilere sahip olabileceğini öngörerek bakanlığı uyardılar ve bu ilacın ruhsat almasını engellediler. Tabii bu olayla ilgili çok net Bakanlığın verilerine sahip değiliz aslında. Mutlaka bakanlıkta bir görüşme vesaire bir şeyler yapılmış olması ve bunların bir karar olarak bir yerde kayıtlı olması lazım. Ancak böyle bir şeye ulaşamıyoruz. Bunun dışında başka bir sorunumuz daha var. Süreyya Tahsin Aygün olsun, Şükrü Kaymakçalan Hoca olsun, her ikisi de aslında çok büyük bir iş çıkarmış durumdalar. Bir nesli kurtarmış durumdalar. Türkiye'yi çok büyük bir felaketten uzak tutmuşlar. Ancak bunun karşılığı olarak biz bu bilim insanlarımızı acaba ne kadar tanıyoruz? Süreyya Tahsin Aygün bin dokuz yüz seksen bir yılında hayatını kaybediyor ve bin dokuz yüz seksen bir yılında ölmeden önce Atatürk'ün yüzüncü yılı onuruna verilen bir hizmet ödülüyle ödüllendiriliyor. Öbür taraftan Profesör Doktor Şükrü Kaymakçalan ölümünden on yıl sonra TÜBİTAK Hizmet Ödülü alıyor. Ve her iki bilim insanımıza verilen ödülün bu olayla bir ilişkisi olup olmadığını da bilmiyoruz açıkçası. Bu şekilde kayıtlara geçmiyor. Kayıtlarda sadece bu ödülleri aldıklarını görüyoruz. Türkiye'de sıfır vaka olmasına karşın Amerika Birleşik Devletleri'nde on yedi vaka tespit edilebiliyor. on yedi vakanın görülme sebebi de şu. Aslında Amerika Birleşik Devletleri de bu ilacı üzerinde çok fazla araştırma yapılmadığı için ruhsat vermiyor. Ancak Amerika'da şöyle bir açıklık var kanunlarında. Firma hekimlere deneme numunesi gönderebiliyor ve hekimler kendi takdirleri çerçevesinde bu deneme numunesini hastalarına verebiliyorlar. İşte Amerika'daki bu on yedi vaka bununla ilgili. Ancak Amerika'da da bir kahraman var. Doktor Kelsey, bir farmakolog. O da ciddi şekilde Sağlık Bakanlığı'nı ve F D A'yı uyarıyor ve bu ilacın ruhsat almasını engelliyor. Peki Amerika Birleşik Devletleri Kelsey'e ne yapıyor? Başkan Kennedy onu kabul ediyor, onur madalyası veriyor. Aynı zamanda Kelsey'e birçok sivil toplum örgütünden ve birçok kurumdan ödüller yağıyor. Bugün talidomid faciasından Amerika'yı kurtaran kişi olarak Kelsey'in adı Amerikan tarihine altın harflerle yazılmış durumda. Bizse böyle bir vakadan haberimiz bile yok ve Tarih Dergisi'nin Mart sayısında bu olayın biraz daha geniş bir şekilde perde arkasını sizlere aktarmaya çalıştım. İyi okumalar diliyorum.